Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere insanlara güvenmeden önce iki kere düşünmeniz gerektiğini anlatan bir hikaye anlatacağım. İki hırsız bir gün dağlarda bir torba altın bulmuşlar. Bulunmaktan korktukları için hemen oradan kaçmışlar. Günler geçmiş ve yiyecekleri tükenmiş. Aralarında kura çekmişler. Biri erzak almaya gidecek, diğeri ise hazineyi koruyacaktı. Kasabaya giden hırsız şöyle düşünmüş. Zehir alıp yemeğine karıştıracağım. Böylece altınlar tamamen benim olacak. Bu sırada hazineyi koruyan hırsız da planlar kuruyormuş. Döndüğünde onu vuracağım ve tüm altınları alacağım. Geri dönen hırsız bir kurşunla karşılaşmış. Diğer hırsız ise zehirli yemeği açgözlülükle yemiş. İkisi de ölmüş. Ve altınlar dağlardaki canlılara kalmış. Hikayenin bize öğrettiği